Bugün konumuz Renault Taliant. Taliant Türkiye'de satılmaya başlandığı Symbol'ün yerine gelen bir model. Malumunuz Taliant ilginç olabilir. Bu otomobil tabii ki. Ve bu da Taliant'la tanışma videosu olacak. Size Taliant'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim ama bazılarından da bahsetmeyeceğim. Neden diyecek olursanız çünkü onlar henüz bende de yok o bilgiler. Şu anda bildiklerim otomobilin boyutları, bagajı vesairesi. İç mekanını size göstereyim, arka koltuklarını göstereyim, bagajını göstereyim tabii ki ama sürüşle ilgili konular için bir sonraki videoyu beklemeniz gerekecek. Söz veriyorum, o da çok fazla gecikmeyecek. Nedendir bu diyecek olursanız ben bu işi 16-17 senedir yapıyorum ve tecrübem bana gösterdi ki bir araçla ilk birkaç saatte hissettiklerimle birkaç gün sonra hissettiklerim arasında ciddi farklılıklar olabiliyor. Daha fazla deneyimlemek gerekiyor. Daha fazla farklı yol koşulunda kullanmak gerekiyor. Ve bu da zaman istiyor tabii ki. O zamanı geçirdikten sonra size bütün detayları da anlattığım bir video hazırlayacağım pek tabii ki. O zaman şimdi Taliant'la tanışma faslına dönelim. Neler var neler yok bir temel bilgileri size aktarayım. Biraz önce de söylediğim gibi Taliant Symbol'ün yerini alan bir otomobil ki Symbol son nesliyle birlikte aslında Dacia Logan'ın Renault logosu takılmış bir versiyonuydu. Romanya'da üretiliyordu. Buradaki de aynen öyle bir otomobil. Yine Dacia Logan'ın Renault logosu takılmış. Yeni bir isme kavuşmuş bir hali. Şekil şemal olarak, karoser olarak ciddi farklılıklar var. İki aracın neredeyse her paneli değiştirilmiş Dacia Logan'ın ama evet temel yine de Dacia Logan diyebiliriz genel olarak. Otomobilin isminin değişmesinin önemli bir nedeni var aslında bakarsanız. Çünkü boyutlarda bazı ilginç gelişimler var. Boyutlarda ve donanımlarda özellikle bazı ilginç gelişimler var. Otomobilin genel olarak boyu çok fazla değişmemiş. Zaten herhalde görünce de bunu anlıyorsunuzdur. 5 santimetre uzamış sadece otomobilin boyu. Aks mesafesi sadece 1 santim, 1,5 santim civarında uzamış. Böyle baktığınızda Symbol'den çok farklı değilmiş gibi ama otomobilin genişliği 11 santim artmış. Bu ne demek? Artık kompakt sınıfa daha yakın bir genişliğe sahip demek bu otomobil. Genişlikle ilgili ilginç bir bilgi paylaşayım size. 11 santimlik genişlik abartılı gibi duruyor ve baz genişlik olarak bakarsanız da bir üst sınıftaki hatta iki üst sınıftaki araçlardan bile daha fazlaymış gibi Renault Taliant ama durum şöyledir. Otomobilin toplam genişliğinde çok fazla bir ilerleme yok. Yani dış dikiz aynalarından hesaplarsanız çok fazla bir genişleme yok. Yani bu otomobil dar alanlara giremeyecek bir otomobil değil. Ama alt tarafta yapılan geliştirmeler otomobilin genişliğini, dikiz aynaları dahil olmayan genişliğini bir hayli arttırmış. İşte orada 11 santimlik bir fark var eskisine göre. Bu ne demektir? İç mekanda daha iyi kullanılacak demektir bu genişlik. Şöyle bir şeklini de size göstereyim. Bu işi çok fazla yapmıyorum. Dışını çok fazla göremiyorsunuz benim videolarımda. Son dönem Renault çizgilerini taşıyan bir burun tasarımı uygulanmış otomobile. Dediğim gibi bütün panelleri değiştirilmiş Logan'dan farklı olarak geliyor. Böyle bakarsanız otomobil bütün panellerinde bazı farklılıklar var. Mesela Logan'ın arka çamurluk çıkıntısında bayağı kocaman kaslı bir çıkıntı mevcut. Bu otomobil öyle değil, biraz daha bütün kapılarına yayılmış bu çıkıntıları. Otomobilin boyutlarından bahsederken bu arada rekabetteki durumundan da biraz bahsetmek lazım. Fiat Egea ile mesela rekabet edecek otomobil.
Aks mesafesi Fiat Egea'dan 1 cm daha uzun. 2 metre 64 santim. Fiat Egea Sedan'ın aks mesafesi. Burada ise 2 metre 65 santimlik bir aks mesafesi mevcut. Uzunluğuysa Fiat Egea'dan 13 cm daha kısa. O da yaklaşık olarak bir karış yapıyor. Bir karış daha kısa bir otomobil. Arka tarafa geçtiğimizde belki bunun etkilerini görebiliriz diyeceğim ama görmüyoruz aslında. Şöyle tasarımını da göstereyim size arka tarafın. Bagaj kapağına doğru taşan stop lambaları var. Bagaj kapağını açmak için iki tane yönteminiz var. Bir tanesi şuradaki girintiden normal bagaj kapağı düğmesini kullanmak. İkincisi de anahtarın üzerindeki düğmeyi kullanmak. Bu anahtar bu arada anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemine sahipse aracınız böyle bir anahtarla birlikte geliyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi çok güzel. Aracın yanına yaklaştığınızda kapıları otomatik olarak açıyor. Uzaklaştığınızda kapıları otomatik olarak kilitliyor ama isterseniz düğmeyle de yapabiliyorsunuz. Kapı kolu üzerindeki düğmeyle de yapabiliyorsunuz ya da anahtarın üzerindeki düğmeyle de yapabiliyorsunuz. İsteğe bağlı bir donanım bu pakette birlikte gelen bir paket dahilinde gelen isteğe bağlı bir donanım. Ve isteğe bağlı donanımlar açısından da aslında bayağı bir zengin diyebiliriz herhalde. Taliant birkaç tane isteğe bağlı donanım paketi var. Paketler var daha doğrusu. Mesela bu araçta şu görmüş olduğunuz köpek balığı şeklinde anten var ya da 8 inçlik multimedya ekranı navigasyon sistemiyle birlikte ve kablosuz telefon yansıtma özelliğiyle birlikte geliyor. Buna benzer birkaç tane daha isteğe bağlı paketi var. Aracın fiyatı bu haliyle liste fiyatı, yani 1 litrelik turbo beslemeli motor, CVT şanzıman ve touch donanım seviyesiyle birlikte fiyatı 210 bin lira. Lansman fiyatı şu anda 210 bin lira olarak belirlenmiş. Bütün bu isteğe bağlı donanımları alırsanız da fiyat hala 224 bin lirada kalıyor. Yani en zengin donanımlı buradaki gibi gırtlağına kadar dolu bir Renault Taliant bile satın alsanız %50'lik vergi diliminde kalıyor en azından şu an itibariyle. Düğmeye şöyle uzun basarsak bagaj kapağı gördüğünüz gibi kendi kendine açılabiliyor. Bu kapağın altında Renault'un açıklamasına göre 628 litrelik bir hacim var. Gerçek midir değil midir bilemiyorum ama öyle gözüküyor. Gerçekten de devasa bir bagaj. Mesela Fiat Egea'nın bagajından daha büyük gözüktüğünü herhalde söyleyebilirim basit bir şekilde. Doğru kabul etmek durumundayım ben de. İnceleyeceğim, size daha geniş bir şekilde aktarırım. Şurada görmüş olduğunuz modüler bir organizasyon yardımcısı diyelim. Bagajı böyle parçalara bölmeye yarıyor. Bagajın daha çok ön bölümü için kullanılıyor. Şurada kolları var gördüğünüz gibi. Buraya takıyorsunuz bu parçaları ve birkaç farklı şekilde bagajı organize edebiliyorsunuz. Böylece mesela benim çekim çantalarımda olduğu gibi küçük eşyalarınız sağa sola savrulmuyorlar. Virajda güzel düşünülmüş. Bu da mesela bakın şurada yangın tüpü ve ilk yardım çantası bulunuyor. O büyük sorun olur. Onu da önüne geçersiniz sağda sola çarpmasının. Burada da yaylarını görüyorsunuz. O bagaj kapağı bir hamlede açılıyor. Onu sağlayan yaylar da burada. Tabii yüklemede bu yaylar sorun olacaktır. Büyük eşyaları yüklerken o yayları da dikkat etmeniz lazım. En azından ama bagaj kapağının kolları çok fazla içeriye kadar gelmiyor. Yani bagaj açısından bakarsanız bol bol yer var. İhtiyacınız herhalde karşılayacaktır. Şöyle kapağı da göstereyim size. Kapağın içinde herhangi bir plastik vesaire yok ama en azından şurada bir tutamak konulmuş ki bagaj kapağı böyle tek hamlede kapatılabilsin. Taliant logosu böyle gözüküyor. Ortada konumlu artık. Hemen size arka koltukları da göstereyim. Şöyle Diz mesafesi çok iyi, baş mesafesi çok iyi. Bir sonraki videoda detaylarını bunu size aktarırım. Ön koltukların sırtlıklarında masalar var. İlginç bir donanım. Bir sedanda daha önce ben gördüğümü hatırlamıyorum açıkçası. Belki S serisinde vesaire öyle bir yerde görmüşümdür ama böyle bir B, C sedanlarda gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Katlanabilir masalar bulunuyor. Şaft tüneli çıkıntısı çok fazla değil. Orta koltuğa oturmak da kolay olacaktır herhalde. Koltukların minderleri, dolguları vesaireleri de gayet güzel. Hatta bir de şuradan şöyle içeri gireyim. Size kokpiti de göstereyim. Sandero kokpit. Birebir aynen alınmış. Şu anda otomobil tabii çalışmıyor ses yapmasın diye ama üst donanıma ait bir araç. Gördüğünüz gibi her donanım mevcut bunda. Birkaç tane güzel dekorasyon unsuru vesaire var. Kalitesi hiç de kötü değil aslına bakarsanız. Bu seviyede, bu fiyat seviyesinde bir araç için. Bu arada fiyatları 179 bin liradan başlıyor. 231 bin liraya kadar gidiyor normal liste fiyatları. Şurada görmüş olduğumuz büyük ekran Touch isimli üst donanım seviyesiyle birlikte geliyor. 8 inçlik bir ekran bu. İsterseniz bunu kablosuz telefon yansıtacak şekilde de donatabiliyorsunuz navigasyon paketiyle birlikte. Bunun dışında otomatik klima yine Touch paketiyle birlikte geliyor. Perde hava yastıkları hiçbir şekilde alınamıyor Taliant'ta. Sadece ön ve yan hava yastıkları, onlar da standart olarak geliyor. Durumlar böyle. Geri kalan şeyleri zaten size dediğim gibi diğer videoda detaylı bir şekilde aktaracağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Salgından kendinizi koruyun. Bay bay.